Rusya-Ukrayna savaşı bir yandan devam ederken Çin'in Rusya'ya yardım edeceği iddiası bütün dünyayı tedirgin etti. Çin'in savaşa müdahil olma iddiası en çok da Amerika Birleşik Devletleri'ni endişelendirdi. Başkan Joe Biden tam da bu iddialar gündemdeyken Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le bir video konferans yolu gerçekleştirdi. Ve bu görüşmenin ardından Biden, Çinli lidere olası bir yardım konusunda doğacak sonuçlar konusunda uyarıda bulundu. Bir tarafta müzakereler sürüyor, diğer tarafta ise Rusya Ukrayna'yı vurmaya devam ediyor. Washington'da ise uygulanan yaptırımlarla birlikte Çin'in Rusya'ya verebileceği olası destek konuşuluyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden ve Çin Devlet Başkanı Xi Jinping arasında önemli bir görüşme gerçekleşti. İki lider video konferans yöntemiyle yaklaşık iki saat görüştü. İki liderin görüşmesine dair ilk açıklama Beyaz Saray'dan geldi. Yazılı olarak yapılan açıklamada Başkan Biden, Çin'in Rusya'ya ekipman desteği vermesi halinde doğacak sonuçlarla ilgili Başkan Jinping'e detaylı bilgilendirme ve uyarıda bulundu İfadelerine yer verildi. Beyaz Saray'ın ardından bir açıklama da Çin Dışişleri Bakanlığı'ndan geldi. Başkan Xi, çatışmanın kimsenin çıkarına olmadığını söyledi denilerek Biden'a barış ve güvenliğin uluslararası toplumun en çok değer vermesi gereken şey olduğunu kaydetti sözleri kullanıldı. İki liderin diplomatik çözüme dikkat çektiği uluslararası sorumluluğun omuzlanması, barış ve huzur içinde çalışılması gerektiği vurgulandı. Açıklamada Biden ve Jinping'in iletişim kanallarının açık tutulması konusunda mutabık kaldığı da belirtildi.